Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Evet, muhterem kardeşlerim, bir önceki dersimizde dedik ki idafe-i lafziye tahfif faydasını verir. Evet. Biri dese ki, şimdi burada okuyacağımız ders bize şunu anlatacak. Madem idafe-i lafziye tahfif faydasını veriyorsa, o zaman ed-daribur raculi neden caiz olsun? Çünkü orada tahfif yoktur. O idafe idafe-i lafziyedir. Çünkü mudaf müştaktır. Mudaf ileyhi de onun ma'mulidir. O zaman idafe-i lafziye olduğu halde o fayda tahfif faydasını da vermemiştir. Neden caiz olsun? Şimdi onu bize anlatacak. Diyor ed-daribur raculi ancak ve innema caze ed-daribur raculi lil hamli alel hasenil vecihi, hasenül vecihiye hamil etmekle caiz ancak olabilmiş. Peki bu onun cevazı hasenül vecihe hamil yönüyle, hamil sebebiyle caiz olmuş. Bu ne demektir? Bunu biraz açacak. Yani Şerh-ül Muğni sahibi bu konuyu biraz açacak. Hamil şeklini, hamil detaylandıracak. Diyor i'lem enne tahkike ma'nahu, yani bu eddaribur raculun cevazının hamil sebebiyle oluşunu şöyle diyebiliriz. Yani bu manayı hakka oturtursak, gerçeğe oturtursak şöyle olur. Ennehum nahviyunlar veyahut Araplar lemma eradu idafetel haseni ilel vecihi istediler ki caenir raculul hasenu, caenir raculul hasenu vechuhudur. Kelimenin aslında bu cümlenin aslı böyledir. Caenir raculul hasenu vechuhu. Burada el hasenu sıfettir er racüliye. Onun faili nedir? Vechudur. O vechu da racülünün zamirine izafe olunmuş. Burada bir kubih var. Kubih. Yani Hasen racüle sıfat olduğu halde o damirini taşımıyor. Madem merfu'tur, ona sıfat oluyor, gerek onun damirini taşıyaydı. Hasen olan racül olaydı. Halbuki hasen olan nedir? Racülün vecihidir. O zaman bu kabihtir. Kabih sayılır. Yani manaca ehli maani, yani Maaniyunlarca bu kabih sayılır. Peki ne yapacaklar? Şimdi biraz uğraşacaklar. Hasen'i racülün damirini taşıyacak bir hale sokacaklar. Evet. Ne oldu? İzafe edeceğiz. İzafe ettiğimizde o zaman o damiri ayrı taşımalıdır. Yani artık o mudaf ileyhi kendisi fail olmayacak. Belki Hasan içinde bir zamir olacak. O zamir de racüle raci olacak. Yani Hasan racül oldu gibi olacak. Ne yapacak? İzafe de olunmaz. Çünkü niye izafe olunmaz? Çünkü müştak mudaf olabilmesi için mudafu ileyhisi onun mensubi olmalıdır. Yani ma'mule mensup olmalıdır. Ma'mule mensup. Bunu ne yapacaklar? İlken mensup yapacaklar. Yani eddaribur racüleye benzeterek eddaribur racüle. Yani çünkü orada eddaribur racüli ilken bu racül daribinin mef'uliydi. Eddaribu racülendi. Eddaribu racülen. Ne yaptık? Eddaribur racüle. Tamam. Mensuptur, mef'ulidir. Ne yaptık? Hani onu izafe ettik. Eddaribur racüli kıldık. Mef'ulidir. İzafe ettik. Eddaribur racüli kıldık. Bu el hasenu vechuhu de ilken getirip buna benzeterek el veche yaptık. El hasenul veche. Evet. El hasenu vechehu, estağfurullah. El hasenu vechuhuydi. El hasenu vechehu kıldık. El hasenu vechehu yaptık. Öyle yaptıktan sonra mensubi keennehu oldu. Mensup oldu. Artık izafe yapılabilir. Mensup oldu. Yani ma'mule mensup. Sanki el hasenu müteaddi bir fiildir. Vecehuye müteaddi olmuş, onu mensup kılmış. Halbuki öyle bir şey yok. Niye? Çünkü izafe edeceğiz. O yol bulmak için mensup ettik. Benzeterek. Eddaribur racüleye benzeterek. Tamam. Ona benzettik. Vecehu yaptık. Bu sefer onun zamirini vecehu, o zamiri oradan aldık. Ne yaptık? Hasen'i de müstetir kıldık. Şeye raca ettik. Neye? Racüle raca ettik. Yani sanki El Hasan artık racülün kendisi oldu. Vece değil de kendisi oldu. Bu sefer ayrı bir kubuh meydana geldi. O kubhi kaldırmak zaten idafe-i lafziye tehfifi fil lafz faydasını verir. Bir de ref'i kubuh faydasını verir. Ref'i kubuh. Yani kabihliğin ref'i için. Burada el hasenu vechehuydi, kabihti.
Tamam, zamiri aldık, müstetir ettik Hasen'de. Yalnız orada bir kubuh halen var. Yani müteaddi olmayan bir haseni için, bir hasen için mef'ul getirmiş olduk. Gerçi mef'ul şeye benzeterek mensup, sırf mensup ettik. Sanki mef'ulidir ki izafe edelim. Orada ayrı bir kubuh meydana geldi ki hasen lazimi olan bir kasır olan bir müştak için bir mef'ul getirdik. Ne yaptık? O zaman getirdik, dedik hadi izafe edelim. El hasenu vecihin kıldık. El hasenu vecihin. Mensuptan sonra bu sefer mecrur ettik. Halas olduk. Kurtulduk. Hem kubuhten, kubhi ref'ten. Yani merfu olduğunda el hasenu vechuhu olduğunda bak hasen racül için sıfettir. O damiri yoktur. Hasen merfu'i vecihtir. Halbuki madem ona sıfet yapmışsın gerek damir taşıya fail racül ola. O bir kubuh. Mensup ettik, tamam. Merfu yani artık fail değil. Fail değil. O kubhten kurtulduk. Ama ayrı bir kubha düştük. Mensup kubhuna düştük. Mensup kubhunu da mecrur ettiğimizde o mensup kubhundan da kurtulduk. Yani lazimi bir müştak mef'ul istemiş gibi. Halbuki lazimidir. Mef'ul istemez. Ama benzeterek mensup etmişiz. Sanki mef'uldür. Bu sefer mecrur ettik mi ikisinden de kurtulduk. Kurtulduk. Yani sıfatın mevsufunun damirini taşımayan bir faile vechu, o faildir ya. Yani sıfat olmuş racüle, o halbuki merfu'i nedir? Vechudur. Ondan kurtulduk, mensup ettik. Mensup ettiğimizde de bu sefer ayrı bir kubuh geldi. Nedir? Lazimi olan bir müştaka mef'ul getirdik, mensup getirdik. Ama benzeterek. Eddâribur racüle'ye benzeterek. Bu sefer vecihin yaptık, iki kubuhten de kurtulduk. Bir de ayrı bir şeyden de kurtulduk. O zamiri hasfettik. Vechuhu muzaf ileyhi olan o zamiri hasfettik. Yahut da ne yaptık? Hasende müstetir ettik. Ref'e çevirerek, merfu'a çevirerek Hasan için faal yaptık. O zamiri de şeye raca ettik. Racüle raca ettik. El Hasenu vecihin yaptık. Bu sefer El Hasenu vecihin ne yaptık? Bir o zamiri oradan alırken bu sefer ona ivet bir eliflam getirdik. El Hasenül vecihi. El Hasenül vecihi yaptık. Aha. Burada tahfif faydasını verdi mi? Evet verdi. Ne tahfifi? Zamirin hasfi. O yerine eliflamın gelmesi. Peki zamiri hasfettik, eliflam getirdik. Tamam. Bu sefer ne oldu? Tahfif faydasını verdiği demirin hasfiyle.
Kubhun ref'i de faydasını verdi. O ref' faydasını da verdi. Kubh hani ne mensup ne de merfu'. Evet. O faydayı da verdi. Şimdi bize onu anlatacak. İ'lem enne tahkike ma'nahu ennehum lemma aradu idafetel haseni ilel vecihi. Ne zaman ki Haseni veche izafe etmeye teşebbüs ettiler. Bak damiri hazfetmişiz. Elif lam getirmişiz yerine. El hasenül veche kılmışız. Ha, fi kavlihim el hasenül vechu. Abu el hasenül vechu ne yaptık? El hasenül veche kıldık. Şebbehu el hasenül veche. Kalkıp da onu neye benzettiler? El hasenül veche'yi kıldılar. Bu el hasenül veche benzettiler fin nasbi. Nasipte el hasenül veche. Bunu benzettiler nasbe konusunda. Niye nesbede benzettiler? Litasihal idafetu. Çünkü yani nesbede benzettiler el eddaribir racüleye. Yani mensup kıldılar ona benzeterek. Niye? Çünkü benzetmezsek, vechey mensup kılmazsak, mef'ul gibi yapmazsak, el hasen olan müştak o mef'ule, o veche izafe olunmaz. Çünkü müştaklar failine mudaf olunmaz ancak mef'ulüne mudaf olurlar. Ne yaptık? El hasenel veche yaptık. Eddaribir racüleye benzeterek. Demek li tasihal idafetu, izafe sahih olsun diye Abu el hasenel veceheyi mensup kıldık bid-daribir racüle. Ona benzeterek. Şebbehu el hasenel veche fin nasbi. Nasbede benzettik. Niye mensup ettik ki? Li tasihal idafetu, izafe sahih olsun diye benzettik. Neye benzettik? Bid-daribir racüleye. Ona benzettik. Evet. Binasbir racüle. El-racüleye benzettik. El-hasenül veche kıldık. Şebbehu el-hasenel veche. El-haseni mensup ediyoruz. Şebbehu'ye mef'ul yapmak için. Bu sefer el-veche aslında vecheyi. Onu mensup ettik. Neye benzeterek? El-racüleye benzeterek. Evet. Niye peki nesbede el-racüleye benzeterek veceheyi mensup kıldık? Halbuki vechuydi, faaldi. لِأَنَّ مَا لَا يَجُوزُ نَسْبُهُ. Çünkü nesbesi caiz olmayan bir ma'mule la yecuzu idafetuhu. Evet, mensup olmayan bir mudaf-ı ileyhiye ilken gerek mensup ola, ondan sonra bu müştakki izafesi caiz ola. لِأَنَّ مَا لَا يَجُوزُ نَسْبُهُ nesbesi caiz olmayan bir şey ki burada el-vecehtir. Çünkü faildir. İlken mensup ettik benzetmek yoluyla. Mensup olduktan sonra caiz oldu. İdafetuhu, müştakın izafesi ona caiz oldu. Yani el-haseni ona izafe. لِأَنَّهُ لَا يَجُوزُ الْاِضَافَةُ اِلَى الْمَرْفُوعِ.
El vechu kaldığı müddetçe haseni ona izafe etmek caiz olamaz. لِأَنَّهُ لَا يَجُزُ الْاِضَافَةُ müştakın izafesi caiz değildir. İlel merfu'i. El vechu'ya izafesi caiz değildir. Eyl faili ha. Faale izafesi caiz değildir. Niye? لِأَنَّ الصِّفَةَ الْمُشَبَّهَةَ sıfetül müşebbehe ki hasendir fil hakikati gerçeğinde huvel failu aynen faildir. Yani sahiptir o da. لِأَنَّ الْحَسَنَ huvel vechu. Bak vecih olan yani hasen olan vecihtir. O zaman vecih demek merfu'tur. Hasen'in failidir. Hasen'i ona izafe etmek caiz olamaz. Ne yaptık? El veche kıldık. El racüle'ye benzeterek. لِأَنَّ الْحَسَنَ huvel vechu fil ma'na. Ma'na gerçekte hasen olan racül değil vechindir. Vecihtir. فَلَوْ اُضِفَ اِلَى الْمَرْفُعِ eğer bu hasen merfu'a izafe olunursa, el vechu'ya izafe olunursa yalzemu idafetü şey ila nefsihi. O zaman bir şeyi kendi nefsine, çünkü hasen olan nedir? Vecihtir. Yani hasenle vecih aynı şeydir. Hasen müştaktır, faal içindedir. Nedir? O vecihtir. Yani hasen sıfetül müştebeh müştaktır. Hasen olan nedir? Vecihtir. Eğer merfu olan vecihe onu izafe edersek kendi nefsine izafe etmiş oluruz. Yani haseni hasene izafe etmiş oluruz. Çünkü hasen olan nedir? Vecihtir. Yelzemu idafetü şey ile nefsi. Ve huve gayru caizi. Bu da caiz değildir. Niye? لِلُزُومِ الْمُغَيَّرَةِ بَيْنَ الْمُضَافِ وَالْمُضَافِ اِلَيْهِ. Çünkü mudaf ile yani hasen ile mudaf ileyhi arasında bir mugayeret, gayrilik, başkalık lazımdır. Onun için ne yaptık? İlken mansup ettik. Sanki mef'ulidir. Sanki faali değil. Yani o Hasan'ın kendisi değil. Vecih o dedik ya Hasan olan vecihtir. Sanki o değil. Feiza şebbehel hasenel veche fin nasbi, ne zaman ki bu el hasenel vecheyi benzettiler nesbe konusunda. Niye nesbeyi niye verdik ki benzettik? Litasihal idafetu izafe sahih olsun diye. Yani mef'uli yaptık gibi yaptık. İzafe sahih olsun. Mugayyeret keennehu aralarında olsun. Hasen başka şeydir, vecih başka şey olsun diye mensup yaptık ya. Sanki manadan başkalaştı. Sanki manada başkalaştı. Ne zaman ki bu el hasen el vecihi nesbe konusunda izafe sahih olsun diye benzettiler bir eddariber racüleye bir nesbir racüle.
Ed-daribur racüle. Çünkü racüle mef'uldür ed-darib için. Darib Zeyd'tir. Cani Zeydun daribur racüle. Binasbi racüle. Ne zaman ona benzettiler, adafül hasene, bu sefer haseni izafe ettiler ilel vecihi. Çünkü vecih mansupmiş ya. Mansupmiş güya sözde. Evet. İlel vecihi. Ve kalu el hasenul vecihi. Bu sefer fe efadet, bu izafe fayda verdi. Et tahfife fefadet hazihil idafetu. Bu izafe fayda verdi. Neyin faydasını? Et tahfife. Tahfif faydasını verdi. Hangi tahfifi? Ve huve hasfud damiri. Çünkü damiri hasfettik. O mudafı ileyhi olan damiri hasfettik. Ve istitaruhu fil haseni. Kalkıp da müstetir kıldık. Hasen'de müstetir kıldık. Yani haseni racülden ibaret saydık. Ev hasfül carri vel mecruri. Yahut da car-ı mecrurun hasfi. Yani ne oldur? Hasenül vecihi minhu. Bu vecih kimden? Minhu. Yani o racülden. Caenir raculu. Geldi yanıma bir racül. El hasenu. O racül ki hasendir. El vecihi hasenül vecihidir. O vecih kimden? Minhu racülden. O minhu'yu oradan hasfettik. Yani ya vechuhu'yu o zamiri hasfettik ya minhu'yu hasfettik. Fark etmez. Ev hasfül carri vel mecruri. Li'enne aslehu el hasenu vechehuydi. Vechehuydi. Zamir vardı. Racüle racaati. O zamiri attık. El fehuzifed damiru ve udife. Bu el hasenu o veçhe izafe olundu. Ve üstütire fil haseni, o kalkıp da o zamir bu sefer Hasen'de bir zamir müstetir ettik. Racüle raca ettik. Yani racüldür Hasen. Ve uvide anhu'l lamu, o zamire ived oldu. Ne ived oldu? Bir lam fil vecihi. Ya asıl budur. Evil hasenul vecihi minhu. Yahut da o racüle raca olan minhuydi, damirdi, o damirdi. O minhu'yu car-ı mecrur birlikte hazfettik. İşte tahfif böyle oldu. Felemma şebbehu el hasenel veche. Ne zaman ki el hasenel veche'yi nasbe konusunda fi nesbi, nasbe niye nasbe? Li tasihal idafetu, idafe sahip olsun. Hani dedik ya goya mef'ul olsun. Ne zaman ki bu el hasenel veche nasbe konusunda izafe olsun diye benzettik bir ed-daribir racüleye, bir nasbir racüleye kema zekerna. Bu sefer bak orada el hasenül veche'yi ed-daribir racüleye benzettik, mensup kıldık, mef'ul yaptık goya.
Bu sefer onu ed-daribur racüle benzettik. Bu sefer ed-daribur racüli de el hasenül vecihe benzettik. Hangi konusunda bu sefer? Evet. Binasbi racüle kema zekena. Bu sefer şebbehu. Felemma şebbehul hasenel vecihe fin nasbi bi eddaribur racüle. Ne zaman ki orada o konuda ona benzettiler nasbe konusunda. Bu sefer şebbehu eddaribur racüli, yani kesreli er-racül, bicerr racül. Peki burada niye izafe gerek olmayaydı? Çünkü tahfif yok. Fi sıhhatil idafeti, idafe sahih olsun diye tahfif vermediği halde, bak tahfif faydasını vermiyor. Madem tahfif faydasını vermiyor, gerek idafe olmayaydı. Diyor efendim ed-daribur raculi de cevazda tahfif faydasını vermediği halde cevazda bu sefer neye benzettik? Bil hasenil vecihi. El hasenül vecihiye benzettik. Yani el hasenül vecihi ne kadar fayda, yani fayda varsa el hasenül vecihi'de fayda vardır. Demir hasfettik ya. Ed-daribur raculi orada tahfif faydası yoktur. Ama o zaman caiz olmamalıydı bu izafe. Diyor benzettik. El hasenül vecihiye benzettik. Ve vechül müşabeheti ed-daribur raculi el hasenül vecihiye benzetmemizin hangi yönde olmuş? O benzetme hangi tarafıyla olmuş? Diyor müşabehet vecihi, yani müşabehet noktası, aralarında müşabehet noktası budur. Ennel cüz'el evvele fi kulli vahidin minhuma. Birinci cüz'üte. Ed-daribur racüledeki daripte. Ve el hasenül vecihteki el hasende. Birinci cüz'ü iki cümlede de sıfetun mudafetun ile ma'muliha. Bak ed-darib de müştaktır, ma'mulüne izafe olunmuş. Mef'ulidir er-racül. El-hasen de nedir? Müştaktır. Ma'mulüne izafe olunmuş. Sanki mef'uliydi. Sanki. Mensup etmiştik ya. Halbuki merfu'iydi. Fakat mensup yaptık, sonra izafe ettik. İkisinde de bak ed-daribur racül bu bir ve el-hasenül vecih bu da ikinci. Birinci cüzü bu iki cümlede de sıfetun mudafetun ile ma'muliha. Ma'mulüne mudaf olan müştaktırlar. İki cüzüde de birinci cüzü. İki cümlede de birinci cüzü. O ikinci bir müşabehet vecihi. Enne kilel cüz'eyni fihima, iki cüzüte. İkisinde de iki cüzü. Hem ed-darib hem er-racül. Hem el-hasen hem el-vecih. Yani iki cüzü iki cümlede.
Birinci cümle ed-daribur racül. Bu iki cüzü, yani ed-daribu er-racül. O ikinci cümle ki el hasenül vecihtir. Orada da iki cüzü, yani el hasen ve el vecih. İki cüzü iki cümlede de muarrafın billami. Elif lamlı tariflidir. Elif lamla tariflidir. Öyleyse fecaze ed-daribur raculi, bu ed-daribur racül caizdir. Neden caiz? Tahfif faydasını vermediği halde bi müşabehetihi el hasenül veciye. Evet, ona benzeterek onu da caiz kıldık. El hasenül vecihi'de orada tahfif var, burada tahfif yok. Onu da ona benzetmiştik. Orada nesbe yoktu. Benzettik, mensup kıldık. İzafe olsun diye. Evet. Demek fecaze ed-darib raculi bi müşabehetihi el hasenül vecihiye benzeterek de benzetme de bil müşabehetil mezkureti saydığımız iki müşabehet yönleri. Yani bir tanesi iki cümlede de birinci cüzü müştaktır. O iki cümlede de iki cüzü de her iki cüzü, iki cüzü, iki cüzü hep muarrafı bil elifi ve lamdır. O zaman birbirine benzerler. Evet. Bil müşabehetil mezkureti. Av ve huve kavluhu. Bizim bu söylediklerimizdir. Onun musannifin kavli ki dedi ve innema caze ed-daribur raculi. Neden bu caizdir? Ancak caizdir lil hamli alel hasenil vecihi. Buna hamilden dolayı bu ed-daribur racül caizdir. Orada dedi ya ve innema caze, bizim bu anlattıklarımızdır. Yani onun cevazı bu anlattıklarımız sebebiyledir. Evet. Velem yecüz ed-daribu zeydin. Bak, ed-daribu zeydin caiz değildir. Şimdi sizden sorsam siz de diyeceksiniz caiz değildir. Niye? Çünkü el hasenül veciye benzetemeyiz. Çünkü ikinci cüzü nedir? Tamam, birinci cüzü ikisinde de müştaktır. O ma'mulüne izafe olunmuşlar. Ama ikinci cüzü nedir? Elif lamli değildir. Bak, ed-daribur racül, el hasenül vecih. İki cümlede de iki cüzü muarrafi bil elifi ve lami. Ama ed-daribu zeydin haml edemezsin el hasenül vecihiye. Yani kennehu ed-daribu zeydin orada da tehfif olmadığı halde onu da el hasenül vecihiye, tehfif olduğu el hasenül vecihiye haml edelim. Tamam edelim ama benzetme yönleri azdır. Nedir? İkinci cüzü eliflamli değildir.
Evet. Ve lem yecuz eddaribu Zeydin. Abu caiz değildir. Niye? Li ademi müşabehetihi el hasenel vecihiye benzemiyor. Neden? Benzemiyor bil müşabehetil mezkureti. Ha. Zikr edilen müşabehet yönleriyle benzemiyor. Niye? Nerede benzemiyor? Benziyor. Diyor li ennel cüz'es sani min eddaribu Zeydin. O ikinci cüzü ki Zeyd'tir. Bu mücerredun anit tarifi billami. Tarifi billamdan mücerredu halidir. Yani Zeyd eliflamli değil. O da eliflamli olsaydı onu da hamle ederdik el hasenül vecihiye. Yani el hasenül vecihi idafe-i lafziye caizdir. Neden? Çünkü tahfif var. Eddârib-i racülide tahfif olmadığı halde hamle ediyoruz. Çünkü benziyor. İki cüzüde de eliflam var. Orada da var, orada da var. Ama eddârib-i Zeyd'ini hamle edemiyoruz. Dersimiz bugün burada son bulsun. Biraz teşkaleli oldu. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.